Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam size şu benim çocuk odası camındaki bu arkadaşlarla merhaba demek istedim. Bakın diplerinde bebeklere kimisi olmuş arkadaşlar. Şu özel bir tür vardı. Yarı özel türlerden bir tanesi oydu. Buraya koymuştum onun arkadaşlar yapraklarını ve burada birkaç tane yerde tutmuş. Onları gördüm ve çok sevindim. Şu şekilde arkadaşlar kalpli yapraklılarımdan var. Şöyle benim perlelerimden var. Bu çok büyümemiş. Şöyle yine tüylü olanlardan var. Değişik türlerim var ama şöyle arkadaşlar aşkın gözyaşı. Bakın mavi aşkın gözyaşından var. Bakın. Şöyle. Bayağı bir büyük. Şöyle size göstereyim. Şurada baldilerim var kocaman. Şöyle. Buradan hiç kargo göndermedim. Burayı bu akşam göstereyim dedim. Ve kısa da bir video yapacağım. Şöyle burada leş kaktüslerimden de var. Leş kaktüsleri şu anlık satışta değil buranın. Ama arkadaşlar bakın şurada bir yaprak kopmuş ve büyümüş. Bu şeye benziyor ya. Fred'e benziyor. Bu arada arkadaşlar kızımı okula götürdüm ya. Bunu hani sizlerle paylaşmak beni çok sevindiriyor. Kızımı okuluna götürdük, bıraktık. Ondan sonra üzüldüm mü? Evet üzüldüm ama arkadaşlar eğitim olduğu için Rabbime şükürler olsun dedim. Yani büyüdü, bir hale geldi. Ondan sonra çocuk eğitimi çok zor arkadaşlar. O kadar zor ki ama Rabbim sonrasında işte emeklerimizi çok şükür onun emeklerini zayi etmedi diyelim. Çünkü biz bir şey yapmadık. Anne baba olarak biz sadece kızım ders çalış, kızım ders çalış. Maddi şeyler hiç önemli değil. Ama yani anne babalar da çok uğraşıyorlar. Oralar doluydular. O kadar öğrenci vardı ki arkadaşlar.
Yani ben kendimde de çok bir hüzün olmadı ama bakıyorum oradaki anneler babalar da sevinçli, çocuklar sevinçli. Rabbim hiç kimsenin hevesini kursağında koymasın. Ama şu çok önemli arkadaşlar. Bunu da ben söyleyeyim size. Hem şöyle bitkilerimi göstereyim hem söyleyeyim. Bir işte bir numara olduktan sonra arkadaşlar, örneğin bu çiçekçilikte bir numara olduktan sonra herkesin tercih ettiği kişi sen olursun. Veya dikişte bir numaralı kişi arkadaşlar olabilmek için çok çalışıp çok emek etmek gerekir. Kazanılan bölümlerde de arkadaşlar gençler bunun farkında değil. Gençler şöyle düşünüyorlar. Ben diyorlar mesela falan bölüme gitseydim daha iyi olurdu. Bunu benim kızım da mesela mühendislik istiyordu. Fizyoterapi ve rehabilitasyon geldi. Ve ben hep söylediğim kızım, bir işte duayen sen aranırsın. O bölüm var ki o bölüm hala devlet tarafından açık ki talep görüyor diye bunu ben hep söylerim. Şimdi bir işte eğer yemek mesela, yemek işinde arkadaşlar bir numaraysanız siz aranan kişi olursunuz. Lokantasına hep gidilen kişi olursunuz. O yüzden yani evlatlarımıza bilmiyorum bunları öğütlememiz lazım. Bazen söylüyorsun hani pişmiş ete tuz kâr etmez, arsıza söz kâr etmez gibi. Bazen söz kâr etmiyor. Anneler babalar yorulabiliyorlar. Fakat yani hiç unutmadan bir numara olma peşinde koşacağız. Bir numaralı olursak kendi mesleğimizde her zaman kazanan kişi biz oluruz. Bu arada arkadaşlar şu kaktüslerim, leş kaktüslerimi biliyorsunuz çok uğraşlar sonucunda çok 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 arkadaşlar onu eke onu dike böyle büyüdüler. Ama şunu söyleyeyim, hiçbirisinin çiçeğini doğru dürüst bilmiyorum. Bilmediğim için de bu leş kaktüslerim satışta değiller. Çiçeklerini görmek istiyorum. Şu kaktüs de arkadaşlar neyi biliyor musunuz? Şu. Benim kız kardeşimin eşi maşallah subhanallah diyeyim. Kaçırmaz böyle özel günlerini. Anneler gününde çocuklarına gizliden diyor ki bana diyor gizliden diyor bu pandemide her yer kapalı zar zor diyor. Bir çiçekçi bulmuş diyor. Çiçekçide de sadece kaktüs varmış.
Kaktüs de şu kadardı ama. Şu kadardı. Bir fanusun içine koymuşlar. Ondan sonra aranjman diye satıyorlarmış. Eşi de başka bir şey bulamayınca o kaktüsü almış. Ondan sonra ben dedim ki kaktüs mü almış dedim. Ondan sonra dedi ki ya hiç sorma dedi. Böyle böyle olmuş dedi. Ondan sonra onun saksısı bu saksı. Bu saksıyla geldi. Sonra dedi ki abla dedi benim kaktüsümü gönderme sakın dedi. Dedim tamam büyüsün orada. O da bu yaz bir büyümüş. Suluyorum ya düzenli. Kocaman olmuş. Artık pandemideki arkadaşlar anneler gününe böyle eşlik etmiş olan bir kaktüs. O da öyle. Hiç yavrusu falan yok herhalde. Bence bu yavrulamıyordur da bence. Öyle ya, bazı kaktüs türlerinin pek yavrusu olmaz. Özel bir tür değil galiba ama öyle. Burada camın önünden de konuştum durdum. Şunu biliyorum arkadaşlar. Şunun mor bir çiçeği oluyor. Minik küçük. Ve çok güzel bir çiçeği oluyor. Bordo. Bordo bir çiçeği oluyor. Normalde bu bu kadar büyük olmuyor. Fakat kompost saksısında olduğu için çok büyük olmuş. Böyle bir level atlamış. Level atlamış. Söyleyemedim. Arkadaşlar şöyle benim kendi polluxlarım var. Bakın. Bu polluxlardan çok vardı ve şu türüm arkadaşlar var. Yine benim kendi türlerimden. Bir de şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar 5,5'luk saksıda gönderim yapıyoruz ya. Onlar ne kadar olurlar mesela? Şurası kadar olurlar. Bizim şunun kadar olurlar. Arkadaşlar kendi saksılarımıza yetişenler bir şekilde daha çok büyüyor. Bazen sen bilirsin kargosu gönderdiğimde üzülerek şunu yaşayabiliyorum. Şu an olmadı da yani bu mesela geçmişte olmuştu. Fatma Hanım sen bilirsin kargosunda çok sıkıntı yaşamadım da böyle mesela tercihli bunu istiyorum diyor. Bitki gidiyor. Minyatür bitkiler olduğu için çok küçükmüş diyor. Arkadaşlar bitkiler minyatür bitkiler. Minyatür bitkiler olduğu için bunlar aşağıdan hiç gözükmüyor. Saksı gözüküyor. Fakat üstten bunların güzelliklerini siz görüyorsunuz. Çünkü kral sizsiniz. Kendiniz için büyütüyorsunuz. Sukulent yapanlar zaten bunu bilirler arkadaşlar. Çok yani mesela benim sadece şunlar gözüküyor aşağıda.
Bu arada şu müziği de duyunca arkadaşlar, akşam kız kardeşlerim, gelinimiz toplandılar. Dediler ki biz dediler dün Hayrun Nisa için, kızım için şey yapacağız dediler. Eğlence gibi böyle gezelim, tozalım, yapalım dediler. Arkadaşlar gezdik, tozduk. Onu eğlendirdik. Benim kızım böyle şey mekanları Rabbim her zaman önüne çıkarsın. O parayı kazanıp o mekanlarda harcayabilmeyi nasip etsin. Çok sever böyle lüks, yenilen, içilen yerleri çok sever. Ondan sonra öyle birkaç yere götürdük. Ondan sonra gezdik. Onu gezdirdik. Sonra işte akşam namazı vakti yatsı namazındaydı işte. Oraların mescidinde de yatsıları kıldık. Çünkü evet yatsıydı. Yatsıyı orada kılalım dedik. Sonra evlerimize geldik. Teyzelerinden, yengelerinden ve sizlerden Allah razı olsun. Bütün güzel dilekte bulunanlardan arkadaşlar, Rabbim tüm ümmeti Muhammed'in çocuklarının, evlatlarının yolunu açsın, aklını fikrini başına nasip etsin bizimkileri de. Çünkü zaman arkadaşlar, zaman iyi veya kötü olma zamanı. Ya iyi olacaksın ya kötü olacaksın. Rabbim iyi olanlardan nasip etsin. Arka tarafta da çocuklar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.